Bu seneki amacımız arkada görünen bu geç demir çağına ait. Milattan önce 7. yüzyıl, şimdiden 2700 sene önceki sur duvarı üzerinde çalışıyoruz. Bunu kaldırıp bunu altında şimdi buradaki zemindeki tabaka milattan önce 2. bine ait, Hittitlere ait tabaka. Bu demir çağı üzerindeki çalışmaları bitirip ondan sonra aşağıdaki Hitit tabakasına girmeye çalışıyoruz. Bu şimdi üç takımı grup halinde çalışmalar sürdürüyoruz. Onun için bayağı geniş alanda. Mesela burada 40-60 metrekare içerisinde çalışmalar yapılıyor. Şimdi kadar yapılan çalışmada en yeni olan Osmanlı dönemi ait yerleşme var. Oradan milattan önce 3. bin, şimdiden aşağı yukarı 4000, 5000 önceki döneme ait yerleşme kadar burada tespit edildi. Ama bizim amacımız yoğun olarak milattan önce 2. bin, Hititler, Hitit'ten önceki Asur ticaret koloni çağına ait yerleşme. Burada büyük şehir vardı. Burada biz tepenin üzerinde şimdi çalışıyoruz. Bunun arkasında batıda bir aşağı şehir var. Orada ticaret merkezi o dönemde varmış. Böyle büyük ticaret merkezi şehir üzerinde çalışmaları yapmaya planlanıyoruz.
Neler çok çeşitli malzemeler bulduk ama en çok, en ilginç olan Hitit'ten önceki Asur ticaret koloni çağına ait saray burada tespit ettik. Ve sarayın içerisinde şimdiye kadar dünyada en eski cam şişe bulduk. Onun dışında orada Bodrum Oda iki tane tespit ederek o Bodrum Odasının içerisinde 3000 tane yakın kaseleri bulduk. Bunları o dönemde saray inşa ederken yapılan bir törenler yapılmış olduğunu, o törene 3000 kişi katılmış olduğunu, oradan çıkan toprakları analiz ettiğinde orada çok çeşitli bitki kalıntılar bulduk. Bu bölgede yetişemeyen bitki kalıntılar da çıktı. Çok geniş, uzak yerliyle temas içinde olduğunu gösteriyor.
İki kazığıyla beyaz ipi al da gel.
Kaldır.
Şu ortada.
Yok ha. 197.
Abdurrahman getir abi sen de. Getir abi. Dur. Abdurrahman çekiyor. Böyle, doğrusu böyle bak, bura bayağı uçmuş.
İstersen az bir şey yukarı kayar.
Ya da orada da öylece bağlasak oraya. Tamam, bağla Apo.
Bir tane yok mu?
He?
Bir tane yok mu?
Dört tane çukur var.
Tamam, Burhan'a gel.
Altından çekelim altından.
Kocası var, devleti var.